Yaşar abi nasılsın derdim. O da derdi ki Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Zülfü Bey'e başta elbette.
Sağ olun. Ben
Teşekkür ederim.
Belediye Başkanım Aydın kardeşimle birlikte hiç kimseyi ayırmadan, herkesi kucaklayarak, efendim particilik, efendim oculuk, buculuk bunların hepsini bir kenara bırakarak birlik, beraberlik için Balıkesir Türkiye'nin parlayan yıldızı olacaktır, söz veriyoruz. Burayı kültür adası yapmak için elimizden geleni ardımıza koymayacağız, söz veriyoruz size.
Hoş geldiniz.
Bu araçlarla ilgili bir ihtiyaç falan var mı?
Siz iyisiniz.